Kanalıma hoş geldiniz sevgili yay burçları, sizin için yapıyorum. Mayıs ayının haftalık burcunu yapıyorum sevgili arkadaşlarım ve kardeşlerim. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olan arkadaşlarım çok çok teşekkür ediyorum. Sevgili arkadaşlarım, sizin için yapıyorum. Beni izleyenin şansını versin yay burçlarının. Sevgili yay burçlarının şansını versin. Sevgili yay burçları, avukattan veya savcıdan iyi bir haber gelebilir. Müjde var. İş yerinde, kariyerinde de müjde olabilir. Çok güzel büyük kartını verdi sevgili arkadaşlarım. Sevgili yay burçları, seni bırakıp da giden tekrar sevgilin varsa geri dönecek. Yani kendinize bırakıyorum. Yani kendinize bırakıyorum sevgili arkadaşlarım. Yay burcu olanlar, evli olanlar, problemlerin vardı. Problemlerden noktayı koyabilirsin. Çok güzel olacak Allah'ın izniyle tabii ki. Şu aralar problemlerin ağır ağır olsa da noktayı koymuşum. İki yüzlü bir kadın var. Sen bunu tanıyorsun. Evinize gelip giden iki yüzlü problemli bir kadın. Negatif saçıyor evinize. Sen devamlı problemleri, yani negatif var üzerinde. Problemler var biraz. Bunlar da ağır ağır olsa noktayı koyacaksın. Çok güzel olacak. Sevgili Başak Burcu, Başak Burcu'ndan sevgili Yay burcu, Başak Burcu'ndan bir evlenme teklifi alabilirsin. Çok güzel kartını verdi. Yay burçları Başak Burcu'ndan evlenme teklifi alabilirsin. İş teklifi alabilirsin. Güzel bir kariyer vaat edebilir Başak Burcu'na ilgili bir güzel haber alabilirsin. Kalbi boş olanlar, aşk geldi, evlilik geldi, ruh ikizini bulabilirsin. Yay burçları evlenme teklifi olabilir. Evli olanların hayatında mesela kutlamalar olabilir. Bir davesinin ağır noktayı veremedi. Sağlık durumunun nasıl olacağını. Sağlığınız biraz psikolojik olarak baskı yaptığı bir durumlar vardı. Sevgili yay burçlarım. Hayatın ağır ağır olsa da düzene koyuyorsun, bravo. Çok güzel. Negatif vardı, pozitife çeviriyorsun ağır ağır olsa da. Bir davesinin sağlık durumunun nasıl olacağı. Sağlık durumun çok iyi olacak Allah'ın izniyle ama biraz problemlerim var. Negatif var. Pozitife çevir, çevirebilirsin. Ağır ağır olsa da çevirecek Allah'ın izniyle. Çok güzel olacak Allah'ın izniyle. Hedef koyduysan, ne hedef koyduysan yapacaksın Allah'ın izniyle. Evlilik mi, aşk mı, iş yeri, kariyeri mi? Yani sağlığın biraz bozuldu, şu aralar iyi olmaya başladı. Bir davesinin son noktayı veremedi. Kazanma kartını verdi, en büyük kartınızı verdi. Sevgili yay burçları, hayatında dış devletine iş yeri kurma durumu olabilir. Evlilik teklifi olabilir. Dış devletine bir güzel bir haber gelebilir sana da. Ev alabilirsin, taşınabilirsin. Mesela problemlerin vardı, problemleri noktayı koyacaksın, çok güzel olacak.
Annenizle babanızla itileşmeyin biraz. Yani büyükleriniz bu ne? Tartışma yaşamayınız arkadaşlar. Biraz tartışma olabilir çünkü. Yani biraz baskı var stresine ilgili. Yani sağlık durumun iyileşmeye başladı Allah'ın izniyle. Yani dışarıya gidebilirsin, gezebilirsin. Dışarıda bir hayvan alıp besleyebilirsin mesela. Veya da neden hoşlanıyorsan, hobilerin varsa. Hobilerin varsa hobilerini yapmaya çalışmaya, yani çalışırsan daha iyi olacak. Müziğiyle uğraşmanı tavsiye ederim veya da resimle, ressamlık gibi bir şeyle veya da bahçeyle ilgili çiçek olur. Çok güzel olacak Allah'ın izniyle. Bir daha ve ağır noktayı veremedi. Kutlama geldi. Evlenebilirsin. Evlilik teklifi alabilirsin. Yani yeni evlenenlere çocuğunuz olabilir. Müjde, müjde olabilir. Bu da müjde kartını verdi. Yine çok güzel kartınızı verdi. En büyük kartı verdi. İş bulamadım diyenler. Yeni yeni başlangıçlara açıksınız. İş yeri, kariyeri çok güzel olacak. Başlangıçların çok güzel olacak Allah'ın izniyle tabii ki. Ev alabilirsin, taşınabilirsin. Bahçeye, bahçeli bir eve taşınmayı düşünüyorsan alabilirsin, taşınabilirsin. Çok güzel kartını verdi. Bir davesi ağır noktayı veremedi çünkü. Evliliğinizde problem ne varsa noktayı koyabilirsiniz, komuş da olabilirsiniz. Yani başlangıçlarınız çok güzel olacak Allah'ın izniyle. Mükemmel olacak. Yani elektrikli aletlere dikkat ediniz arkadaşlar. Şu aralar bozulma durumları olabilir sevgili yay burçları. Yani mükemmel olacak Allah'ın izniyle tabii ki. Yani bozulabilir, dikkat etmenizi tavsiye ederim. Elektrik, yani kompüter olur. Mesela internet olabilir, telefon olabilir, buzdolabı olabilir, bozulabilir şu aralar, dikkat ediniz. Sevgili kardeşlerim. Bir davesi ağır noktayı veremedi çünkü. Sevgili yay burçlarım. Sevgili yay burçları, kendi burcunu verdi, kazanma kartını verdi, problemlerini bitirdin Allah'ın izniyle, çok güzel kartını verdi. Sağlık durumunuz iyi olmaya başladı. Şu aralar mutlu olacaksın, huzurlu olacaksın. Yani bütün ne dilediyse senin de ağır ağır olsa olacak Allah'ın izniyle. Hoşça kalın, pozitifine kalın sevgili arkadaşlarım.